Valla şu anda Ömerli'de baraj kenarındayız. Aslında dünyadan uzak bir yerlerdeyiz. <laughs>
Çadırlar zaten hazır abi. Öyle bir kurma derdimiz yok. Direkt çekiyorsun hemen çıkıyor yani.
O kadar kolay mı çadırlar
Yani.
Oh. Bunu da kırıyor muyuz? Ne güzel ya. Bizden başka kimse yok ormanda. Şuraya bak.
Şey.
<laughs> Dışı dışa gelecek şekilde.
Güveç sene yapacağım ben.
Birer tane olur aslında ya. Şey değil mi? <laughs> Raşit.
Yok abi bize göre değil.
E tamam oğlum, ateş hazır.
Yanık yanık. Buyurun. Buyurun.
Hoş geldiniz, hayırlı olsun. Hoş bulduk teyze. Bir ihtiyacınız olursa...
Arkada mı?
Ki müzik yapma ya. Ya müzik günah.
Çok maceracısınız ya. Beni öldürsen ben oraya çıkmam yani. Normal kuru havada bile
Sakat abi, çok sakat.
Dedim saçmalama dedim ya.
Nasıl geçtin dedim, bu tamam bu geri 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 vitesi taktı dedim, kaçıyoruz dedim herhalde. <laughs> Direkt
Ama zaten normal olursa sıradan oluyor.